Fenerbahçe'nin vefakar, cefakar taraftarı, Fenerbahçe'yi kalbinde derinlerde taşıyan güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Keyifli bir günde karşınızdayım. Fenerbahçe Avrupa Ligi playoff turu ilk maçında evinde Anderlecht'i süpürdü adeta. 3-0'lık net bir galibiyete imza attı. Takım kusursuza yakındı bana göre. Taraftar harikaydı. Süper bir galibiyet diyebilirim. Yani tek kelimeyle müthişti. Bugün bu maçın detaylarını konuşacağım. Başlamadan önce de eğer abone olmayan varsa aranızda abone olmanızı rica ediyorum. Benim için çok önemli diyorum ve başlıyorum. Jose Mourinho ile başlamak istiyorum. Yani ona hep güvendim. Gerçekten ciddi tepkiler aldığı dönemler oldu. Bunadı diyenler oldu. Gerçekten belden aşağı konuşanlar oldu. En çok da Fenerbahçe tarafından da böyle şeyler duymak beni üzdü. Yoksa başka takım taraftarı ya da tarafsızlardan böyle bir şey duyabilirsiniz. Gayet normal. Mourinho'dan artık geçti, yaşlandı diyen çok oldu. Her zaman savundum. Tabii ki yeri geldi bir maçta hocam şu değişikliği niye yaptın, yanlıştı ya da geç kaldın ya da hocam takım niye böyle falan tarzı benim de eleştirdiğim oldu. Bu gayet normal. Ama hiçbir zaman hocalığına, kalitesine, duruşuna, karizmasına hiçbir şey demedim. Diyemem de zaten, haddime değil. Bu haddi nasıl insanlar kendisine buldu onu da merak ediyorum. Eleme turları benim işim dedi hocam. Tahmin edildiği gibi. Ben zaten galibiyet bekliyordum ama yani bu kadar net bir oyun, hiç pozisyon verilmemesi, belki 4'e 5'e de gidebilirdi. Bu kadar diri bir takım çok da beklemiyordum açıkçası. Ve hiç dillendirilmiyor neredeyse ama bu takımda çok fazla eksik var. Yani banko oyuncu olarak görülen iki oyuncu zaten sezonu kapattı. Gelen Diego Carlos, çok büyük yatırım yapılan Carlos uzun bir süre sakat olacak. Yaklaşık bir ay daha sakat olacak muhtemelen. Ve Avrupa listesine yazılmadı. Sene başı geç gelen oyuncular olsun, işte Avrupa'ya yerli oyuncu yazma kıstasları olsun. Bunlardan dolayı dışarıda kalan oyunculardan işte Oğuz Aydın, Levent gibi oyuncular eklenemedi. Ve Fenerbahçe'de 19 yaşında gencecik bir çocuk. 19'a da daha 15-20 gün önce giren bir çocuk. Çıkıyor, hiç sırıtmadan oynuyor. Asıl mevkisi orta saha olan, çok da uzun boylu olmayan bir arkadaş. Birçok kişinin söylediğine göre ki ben de düşünüyorum aslında. Özellikle orta sahada oynadığında bu sistemde çok temaslı oynamıyor. Yani rakibe çok yakın oynamıyor. Çok temassız denilen Amrabat stoperde oynuyor ve merkez stoperde oynuyor. Birçok kişinin kronik sakat dediği, maç eksiği olan ki maç eksiği aslında olması gerekir. Nasıl bu kadar fit ben de anlamıyorum. Yani şaşkınım açıkçası ama iyi manada şaşkınım. Yani böyle şaşırmayı isterim. Skriniar bu üçlüyle hiç pozisyon vermiyorsun. İnanılmaz bir galibiyet alıyorsun. Tribünlere de bir parantez açmak istiyorum. İnanılmazlardı gerçekten. Fenerbahçe'de bir yükseliş var. Fenerbahçe çağı geliyor diyebilirim. Tabii ki lokal konuşmayacağım ama ülke içindeki futbolun durumu karışık. Orada hala çözülmesi gereken çok konu var ama şu an Avrupa galibiyetinin tadını çıkartmamız gerekiyor. Bu takım gelecek adına da ümit verdi. Adım adım bakmalıyız. Tur bitti dememeliyiz ki Mourinho zaten çok tecrübeli. Güzel açıklamalar yaptı. Tur hala ortada dedi. Abarttı tabii ki ama saygı bunu gerektirir. Eleme turları bunu gerektirir ve bu işi en iyi yapan insanlardan biri Fenerbahçe'nin teknik direktörü ve yaptığından da çok emin görünüyor. Güzel bir geceydi. Şimdi ilk 11'ler üzerinden de bir değerlendirme yapayım. Biraz oyunu da konuşayım. Birçok oyuncu zaten çok iyiydi.
Onlara övgülerimi sunmak da istiyorum açıkçası. Bakalım ilk 11'lere. Fenerbahçe maça çok iyi başladı. Ben genelde temkinli konuşuyorum çünkü Mourinho belli ki Mayıs ayına göre yapıyor tüm planlarını. Bazı maçlarda çünkü inanılmaz baskı beklenirken düşük tempoyla başlayabiliyor. Çok kestirilemiyor. Bu iyi bir şey aslında. Taraftar için tabii ki biraz gergin ama ben bazı maçlarda Fenerbahçe çok coşkulu başlayacak, ön alanda basacak tarzı beklentilerimi dile getirdiğim olmuştu ama birçoğunda yanılmıştım. Bazen haklı çıkmıştım. Birçoğunda yanılmıştım ama dün maç önü canlı yayını yaparken temkinli konuştum. Yani coşkulu bir başlangıç aslında bekliyorum ama belli de olmaz, bilmiyorum demiştim. Gerçekten coşkulu bir başlangıç oldu. İlk 20 dakika çok iyiydi diyebilirim. Üst üste gelen duran toplarla da sonunda Tadic'le gol geldi. Yusuf da ilk asistini yapmış oldu kariyerindeki. Birçok ilkin başlangıcı olur umarım. Ki zaten hani savunma oyuncusu, çok da asist beklemeyiz ama oyun tarzına bakılırsa aslında ikinci golde de çünkü yıkılmadı. Rakip faul yapmasına rağmen ayakta kaldı. Hatta rakip bir de üstüne faul yapmasına rağmen Yusuf'a faul yaptırtmaya çalıştı. Faul almaya çalıştı. İlerledi. Kostic'e aktardı. Kostic zaten Avrupa Ligi benim işim dedi yani. Maçın genelinde de bu pozisyonda da aldı topu, bayağı iyi sürdü. Çok diriydi. Bayağı depar attı yani. Normalde hızıyla öne çıkan bir oyuncu değil. En azından şu an için. Gençliğinde tamam fena değil hızı falan ama şu an ağır görünen bir oyuncu. İnanılmaz top taşıdı. Hızlı bir şekilde sürdü. Dzeko'ya çevirdi. Dzeko vurdu. Savunmadan döndü. Dönen topu da boş kaleye yuvarladı. Kostic yani 2022'de daha çok eski olmayan bir tarihte Avrupa Ligi'nin en değerli oyuncusu seçilmişti. Kupayı da zaten kaldırmıştı takımıyla beraber. Ondan sonra golden sonra bir 5-6 dakika Fenerbahçe yine etkili diyebilirim. Ama sonra topu tamamen rakibe bıraktı. Tabii ki rakip de aldı ama Fenerbahçe almak için hiçbir çaba sarf etmedi. Yani ondan dolayı bıraktı diyorum. Yoksa topu ortaya bırakmıyor. Yani bu zaten çok tartışılan bir konudur. Rakip mi alır topu, sen mi bırakırsın? Hiçbir takım tamamen bırakmaz ama topu almamak için uğraşabilir. Mourinho da bunu sık sık tercih eden bir teknik direktör. Çoğu zaman da öne geçtikten sonra bazen genelde 2-0'dan sonra kesin yapıyor. Bazen duruma göre 1-0'da da yapabiliyor. Bu maçta 1-0'da yaptı. Anderlecht gerçekten yaklaşık bir 15-20 dakika oyunu domine etti. Ama sadece duran topta bana göre net olmayan bir pozisyon. Kafa şutunda İrfan çok rahat çıkardı zaten. Rakip oyuncuya da çok rahat da vurdurtulmadı zaten. Dışında hiç pozisyon verilmedi ve Fenerbahçe demin anlattığım ikinci golde dakika 41 ya da 42'de çok hızlı bir şekilde çıkarak rakip yer alanına çok hızlı giderek birçok oyuncuyla golünü buldu. Sonra 45+3'te maçın bitmesine, daha doğrusu ilk yarının bitmesine bir 15-20 saniye kala bana göre maçtaki ilk ve tek net pozisyonu verdi. Soldan ortaladı oyuncu. Rakip oyuncu Yusuf'un üstünden Vasquez olması lazım. Vurdu. Top az farkla dışarı gitti. 2-1'de girilebilirdi devre arasında. Bu kötü olurdu hem moral açısından hem skor açısından. Onun harici tüm maçta başka net pozisyon vermedi Fenerbahçe. Rakibe topu bıraktığında da çok kompakt durdu. İyi mücadele etti. Açık vermedi. Gerçekten değerli takım oyununda bir şeylerin oturduğu gözüküyor. Szymański yeni rolünde sürekli yükseliyor. Sol kanat beki olduğunda da çok iyi oynamıştı. 2025 yılına çok iyi girdi Szymański. İnanılmaz yani, asist de yaptı. Her maç asist yapmaya da başladı. Evet, gol de atabilirdi.
O konularda bir ufak bir özgüven eksikliği yaşıyor ama ben çok koşmasının ve biraz daha savunma görevlerinin Mourinho tarafından daha fazla verilmesinden dolayı hücumda biraz hem alışkanlığını kaybetti hem de gücü çok olmuyor. Ondan dolayı geçen sezon ilk maçlarda yaptığı gibi füzeler atamıyor ya da çok gol atamıyor. Ama sorun değil, şu anki rolü de takım için çok kritik. Yani şu an belki de bir aydır falan takımın sahadaki en önemli oyuncusu Szymański olabilir. Bunu söyleyebilirim. Takımda tabii ki genel olarak form yükselişi var ama bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Skriniar'a da şöyle parantez açmak istiyorum. Maç eksiği olabileceğini düşünmüştüm ama gerçekten çok hazır gelmiş. Daha doğrusu yani maç eksiği hali bile çok kaliteli liderliğiyle, pozisyon bilgisiyle, tecrübesiyle kapatıyor. Nazar değmesin. Zaten ben Mourinho'nun oynattığı oyundaki en büyük eksiğin savunmaların yapısı, yani savunma oyuncularının yapısından kaynaklı olduğunu düşünüyordum. Mesela Çağlar kendisini çok geri atıyordu. Ya da ayakları kötü olduğu için işte Becao, Çağlar oyun kuramıyordu. Djiku da onların yanında kötü görünüyordu. Bana göre Djiku, Skriniar artı Carlos ya da Yusuf. Yani Skriniar banko olacaktır. Djiku da bence banko stoperi olacaktır bu takımın. Üçüncü değişebilir. Yusuf olabilir. Levent olabilir. Diego Carlos döndükten sonra Diego Carlos olabilir. Göreceğiz. Djiku da çok iyi oynayacak. Yanındaki oyunculardan dolayı biraz onunla da düşüş olduğunu düşünüyordum. Onu da ben dört gözle bekliyorum. Önemli bir oyuncu. Savunmaya önemli oyuncular geldiğinde, Skriniar gibi bir lider geldiğinde özellikle ne zaman öne çıkacak, ne zaman geri yaslanacak. Bunlar daha koordineli yapıldığı için takım boyu daha iyi ayarlanıyor ve savunmada pozisyon vermemeye başlıyorsun. Aslında Mourinho sene başından beri bu oyunu oynatıyordu. Savunma kalitesi arttığında tahmin ettiğim gibi olduğu için de çok mutluyum. Hemen oyun ve skorlarda kendini göstermeye başladı. Erzurum zayıf kabul edebilirsiniz. Evet ama yedek kadroyla çıkıldı. 5-0 gol yenmedi. Sonuç olarak yedek kadro gol yemedi. Hatta kalede 3. kaleci Ertuğrul vardı. Alanya maçı 2-0 gol yenmedi. Alanya'da dünkü maça benzerdi. Alanya aslında Anderlecht'e göre daha da tehlikeli geldi ama onlara da çok net pozisyon verilmedi. 1 ya da 2 diyebilirim maksimum. Ki o her maçta olur yani 2-0 öne geçtikten sonra pozisyon her takıma verebilirsin. Zaman zaman gol de yiyebilirsin. Problem değil. Ama 3 maçtır hiç gol yenmemesi farklı farklı kulvarlarda, farklı farklı sahalarda bu çok değerli. Umarım böyle devam eder. Oyuncu performanslarına gelirsem de Nesyri inanılmaz bir gol attı. Zaman zaman sahada kayboldu ama çok skorer bir oyuncu oldu artık. Onu da ben en zor günlerde bile savunduğum için yine kendimle gurur duyuyorum açıkçası. Evet, haklı da çıkmayabilirdim ama oyuncudaki kumaşı görüyordum açıkçası. Kafa vuruşları olsun, fiziki yapısı, presleri, sadece gol konusuna bakmıyordum yani. En gol atamadığı dönemde bile, sene başı en hazır olmadığı dönemde bile bence iyi işler yapıyordu. Tabii ki formsuz dönemi de vardı. Çok net goller de kaçırdı. Yine kaçırabilir. Hatta zaman zaman bu maçta olmadı ama Alanya maçıydı galiba. Pardon, Alanya'da cezalıydı. Ondan önceki maçta mesela bir iki tane net pozisyon da kaçırmıştı ama sonra atıyor da. Önemli olan pozisyona girmesi. Atmaya devam edecek. Çok özgüvenli oynuyor şu an. Taraftarla bütünleşmiş durumda. Neredeyse şu an Nesyri'yi eleştiren kimse kalmadı diyebilirim. Dzeko büyük karakter, büyük lider. Golünü attı. Yine bağlantı oyununu çok iyi oynadı. Geri geldi. Yani bu sistemde belki de Dzeko en vazgeçilmez oyunculardan biri. Nesyri'den bile daha vazgeçilmez diyebilirim. Evet, Nesyri daha skorer. Acayip goller atıyor ama Dzeko bu sistemde olması gereken bir oyuncu. Çoğu zaman da özellikle önemli maçlarda Dzeko mutlaka sahada olacaktır. Zaman zaman tabii ki zayıf takımlara karşı, iç sahada mesela ligde orta ve zayıf takımlara karşı dinlendirilebilir. Talisca, Nesyri çıkabilir. Tadic dinlendirilebilir, İrfan çıkabilir ama Dzeko kritik maçlarda çok önemli bir role sahip. Tadic'i çok beğendim bu maç. Bu sistemde çok iyi olmadığını düşünüyordum. Hala da aslında bu fikrimin arkasındayım. Dün bence iyi oynamasının sebebi Anderlecht takımının ona birebir markaj vermemesi. Türkiye Ligi'nde birebir mutlaka bir adam Tadic'e veriliyor. Son Alanya maçında Fatih'ti mesela bu arkadaş. Fatih hatta farklı bir pozisyonda kaldığında da yanındaki diğer oyuncunun ismini unuttum. O geliyordu Tadic'in başına. Tadic'i hiç boş bırakmadılar ama bu maç Anderlecht özel önlem almamıştı. Ondan dolayı Tadic de kalitesini ve tecrübesini ortaya koydu. Fred çok iyi oynuyor. Yani gerçekten toparladı Fred. Sezon başı adapte olamamıştı ama bu sistemde iyi oynuyor. Mükemmel değildi ama sahanın iyilerinden biriydi ki bence sahada çok kötü oyuncu yoktu. Szymański demin söyledim zaten inanılmazdı. Osayi maalesef beni hayal kırıklığına uğratıyor. Kafası hiç sahada gibi gelmiyor. Halbuki özellikle Avrupa Ligi'nde çok değerli bir oyuncu olabilir bu pozisyonda. Fizik gücüyle olsun. Bilbao maçında Williams'ı nasıl madara ettiğini gördük yani. Yok etti adamı. Belki Avrupa'nın en değerli kanatlarından birini. Ama bu hale olmaz. Kostic muazzamdı. Bana göre Fenerbahçe'deki en iyi maçını oynadı. Zaman zaman eleştiriyorum ama biraz maçta seçiyor gibi. Ama bu maçı gördükten sonra artık Kostic de tamamen kalbimi kazandı diyebilirim. Zaten hani ben yedek olarak kullanılıp 20-30 dakikada girip yapacağı ortalarla, tecrübesiyle çok fark yaratacağını söylüyordum. Sadece 90 dakikayı çıkartamaz diyordum ama dün 90 dakikayı da çok iyi çıkarttı. Onun dışında Skriniar müthişti. Amrabat pozisyon olmamasına rağmen geçen maç mükemmeldi. Bu maç da iyiydi. Hiç sırıtmadı. Yusuf da zaten inanılmaz, nazar değmesin. Onu çok konuşmuyorum. Korkuyorum yani nazar değecek diye. Mourinho da dün maç sonrası yaptığı açıklamalarla onu adım adım işleyeceğini gösterdi. Zaten bu konuda Mourinho varsa güvenebiliriz. Yani oynatsa da haklıdır, oynatmasa da haklıdır. Vardır bir bildiği diyorum. İrfan Can Eğribayat da sanki Livakovic'i bu sezon kenarda oturtacak gibi görünüyor. Livakovic'e de ben çok güveniyorum. Bence formdaydı. İyi bir sezon geçiriyordu ama bir süre uzak kaldı. Maç ritmini kaybetti. Şu anda da bu kritik dönemde büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa ben Galatasaray maçında İrfan Can'ın oynayacağını düşünüyorum. Livakovic dönerse Livakovic'i önce Türkiye Kupası'nda belki Anderlecht rövanşında oynatıp biraz ısıtıp sonradan formayı verebilir ama hemen Galatasaray maçına ben koyacağını düşünmüyorum. Bence İrfan Can'la devam edecek. Forma adaleti olan bir hoca çünkü Mourinho. Bence böyle yapacaktır. Tabii ki Livakovic'i de oynatırsa takımın as kalecisidir. Kimse bir şey diyemez. Rakipte yalnız Huerta'yı çok beğendim. Osayi'yi çok eleştirdim tabii ama kötü olmasına Huerta'nın da etkisi var. Bence çok iyi bir oyuncu. Takip edeceğim dikkatli bu oyuncuyu. Onun dışında fena bir takım değil ama Fenerbahçe gerçekten iyi günündeydi. Yani kimse zayıf olduğunu düşünmesin Anderlecht'in. Evet, yeni yeni Eski günlerine dönüyor gibi ama hala geride. Eski Anderlecht değil tabii ki, bunun ben de farkındayım. Ama değersiz bir takım da değil yani, Belçika Ligi'nde göreceğiz. Yani rövanşta ben tabii ki kesin geçtik deme taraftar değilim. Ama %99 hani kandırmayalım birbirimizi. Fenerbahçe turu atladı. Biraz maç sonu açıklamalarına bakmak istiyorum. Mourinho şöyle diyor. Az önce de bahsettim ama okuyayım, beraber yorumlayalım. Devreye 3-0 önde girdiğiniz zaman mutlu olursunuz ama 90 dakikadan oluşan ikinci bir yarı var. Maç öncesi de bunu söylemişti. 180 dakikalık tek bir maç oynayacağız. Şimdi ilk devresi bitti diyor yani. Bugün olduğu gibi o maçta durumu çok ciddiye almalıyız. Şimdi Kasımpaşa maçını düşünelim. Sonra tekrardan bu turnuvaya döneriz. Gayet iyi. Rakibe saygı duyuyor. Oyuncuların ciddiyetini kaybetmemesini istiyor ve taraftarın konsantre olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir mesaj. Ve adım adım gideceğiz mesajını veriyor. Sırada Kasımpaşa var, onu düşüneceğiz diyor. Yani derbide düşünmeyeceğiz. Anderlecht rövanşını da düşünmeyeceğiz diyor. Gayet iyi. Tecrübeli bir koçtan bu beklenir zaten. Ayrıca Mourinho Yusuf'la ilgili de konuştu. Çok değerli bir oyuncu, çok potansiyelli, çok çalışkan. Zaten sezon başında bunu fark etmiştim dedi. Zaten söylemişti sezon başı. Ayrıca çok ciddi teklif gelmesine rağmen bırakmamış. Bunu da hani birçok kaynaktan öğrenebilirsiniz. Birçok gazeteci bunu söyledi. Serdar Ali Çelikler söyledi galiba en son. Yağız Sabuncuoğlu da söylemişti. Güvendi yani, çok fazla stopere sahip olmasına rağmen tuttu takımda. Ve şimdi de meyvelerini alıyor. Ama Türkiye'de oyuncular fazla yükseltilip fazla düşürülebiliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Yusuf'u korumalıyız. Hatta bir sonraki lig maçında da büyük ihtimalle oynatmayacağım. Çünkü yeterince maça çıktı. İlk maçta dinlenmesi gerekiyor dedi. Güzel açıklamalar bana göre. Yusuf da Mourinho ile ilgili konuşmuş. Onu bir dinleyelim isterseniz.
Öncelikle kendi performansımdan önce takım performansı gerçekten bugün çok iyiydi. Ben de takımıma aynı şekilde yardım etmeye çalıştım. Her zaman kendimi hazır tutuyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bugün de takıma olabildiğince katkı vermeye çalıştım. 3-0'lık güzel bir galibiyet aldığımız için çok mutluyum. Hocamızın öncelikle gerçekten çok büyük bir hoca olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun da bana verdiği güven idmanlarda olsun, saha dışında olsun bana verdiği güven gerçekten çok etkili bu konuda. Her idmanda ondan yeni şeyler öğreniyorum. Kendimi olabildiğince her idmanda geliştirmeye çalışıyorum. Onun tabii ki üzerimde etkisi var. Öncelikle ikisi de gerçekten çok kariyerli, çok tecrübeli oyuncular. İdmanda onlardan öğreneceğim çok şey var. Daha yeni geldiler, daha çok fazla idman yapamadık. Ufak bir sakatlığım da vardı. Ama saha dışında iletişimleri gerçekten çok kuvvetli. Çok tecrübeli oyuncular zaten. Onlardan da ilerleyen idmanlarda çok şey öğreneceğimi düşünüyorum. Öncelikle şu an oynadığım kulübüm çok büyük bir kulüp Fenerbahçe. Tek hedefim şu an bu kulüpte aldığım performansları en iyi şekilde değerlendirmek. Tabii ilerleyen zamanlarda kulübümü, ülkemi Avrupa'da temsil etmek isterim ama şu an tek hedefim Fenerbahçe Spor Kulübü'nde aldığım süreleri en iyi şekilde değerlendirmek.
Gayet de düzgün konuşmuş. Gerçekten düzgün de bir çocuk belli ki. Kaliteli de bir futbolcu. Yolu açık olsun. Umarım kendisinde dediği gibi önce Fenerbahçe'ye, sonra milli takıma, belki daha sonrasında da Avrupa'da tüm ülkemizi de temsil eder. Tabii ki Fenerbahçe'ye önemli paralar kazandıracağını da düşünüyorum ama bu kadar derken konuşmamak gerekiyor. Mourinho'nun söylediği şeyi kulağıma küpe yapayım ben de.
Çok yükseltmeyelim, çok dibe de sokmayalım. Yarın öbür gün hatalar da yapabilir, penaltı yaptırabilir, gol yedirebilir. Olacaktır, gayet de normal. Yani çok büyük futbolcular da bunu yapar. Daha iyi maçları da olacaktır. Ondan dolayı dengeyi bulmalıyız. Mourinho'ya sırtımızı yaslayalım, o zaten ayarlar. Yusuf konusunu kapatmadan önce nazar değdirmeyeyim, çok konuşmayayım dedim ama bir istatistiklerine de bakalım. Çok da yorum yapmayacağım ama beraber bakalım. 54 kez topla buluşmuş. Asisti var bir tane. Pas yüzdesi %89.2, gayet iyi. Kazandığı ikili mücadelede 6, bu çok değerli. Hava topu da 3'te 2. Aslında hava toplarında mükemmel değil gibi duruyor ama potansiyeli var, gelişebilir. Ona rağmen 3'te 2 almış, çok değerli. 3 top kapma çok önemli. Şut 2'de 1. Bu da şöyle değerli. Duran toplarda tehdit olması çok değerli ve Fenerbahçe duran toplarda çok iyi olmaya başladı bu yeni sistemle beraber. Sahada çünkü çok uzun oyuncular var. Dzeko var, Nesyri var zaten. 3 tane stoper de sağlam olunca, hadi bugün Amrabat'ı saymayalım ama normalde 3 tane uzun stoper olacak. Talisca oynarsa Talisca var. Yedekte Cenk Tosun var. Bu çok önemli. Fenerbahçe çok fazla duran top golü bence atacak bundan sonra. Umarım da atar. Rakip ceza sahasında da iki topla buluşma. Bu da çok önemli. Zaten ilk golde doğrudan katkısı var. Hatta ikinci yarıda bir tane daha atacaktı. Direkten döndü. Dün En Nesyri gerçekten muazzam bir kafa golü attı. Zaten yavaş yavaş alıştırmaya başladı bizi ama dünküne yine şaşırdım yani alışmış olmama rağmen, beklememe rağmen. 13.4 metreden atıyor. Penaltı noktasının gerisinden çok değerli. Çok klas bir kafa. Tam köşeye vuruyor. İnanılmaz darbeli vuruyor. Son 15 maçta da 14 gol 2 asist. Santforlar işte atamadı mı hiç atamaz. Atmaya başladı mı da durduramazsın yani. Yedek kulübesinden bile atacak neredeyse. Evde uyurken yatakta bile gol atıyor olabilir şu an. Nazar değmesin, umarım böyle devam eder. Çok güzel bir dönemde form yakaladı. Allah sakatlıktan beladan korusun ya da kart cezasından falan. Gerçekten değerli bir oyuncu ki umarım olmaz ama olursa da yedekte Talisca var. Gerçekten sezon başı olmadı ama devre arasından sonra gerçekten alternatifli bir kadro kuruldu. Bu kadro gerçekten başarılı bir bence kadro planlaması. Yönetimi de bundan dolayı tebrik etmek lazım. Eleştirilmesi gerektiğinde nasıl eleştiriyorsam tebrik edilmesi gerektiğinde de etmem gerekiyor. Çok doğru bir plan izlendi bana göre. Çok iyi isimler geldiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de her şey yolunda görünüyor. Yavaş yavaş videoyu bitireceğim ama yaşlı kurtlardan bahsetmeden olmaz. Birçok bu arada büyük sayfalar, yabancı sayfalar Dzeko ve Tadic'i paylaştı dün akşam. Bu hem onlar için hem bizler için gurur kaynağı. Ben gururlandım açıkçası. Biri 36 yaşında, öbürü 38 yaşında. Hatta çok yakın zamanda biri 37, biri 39'a girecek. O yılın içindeler yani. Tadic 10 gol 15 asist. Dzeko 19 gol 5 asist ve sadece bu skorlar değil. Saha dışında verdikleri demeçler, aile yaşantıları, sempatiklikleri, gençlere örnek olmaları, camiaya sahiplenmeleri, bunlar çok değerli. İkisini de çok seviyorum. Bir dönem gitsinler falan diyenler oluyordu ama bana göre ikisi de birer sene daha kalmalı. Tabii ki rolü değişebilir. Seneye daha az 11 çıkarlar. Son 30 dakika girerler. Zaman zaman hiç girmezler. Yedek kulübesinde adeta bir yardımcı teknik direktör olarak takılırlar ki ikisinde de bu potansiyel var. Bence bu arkadaşlar birer sene daha futbol oynamalı ki ikisi de çok bırakacak gibi durmuyor. Tadic kesin bırakmayacak zaten de Dzeko'nun da bırakacak gibi bir işaretini alamıyorum yani. Bence devam edilmeli diyorum ve programı yavaş yavaş kapatıyorum. Gerçekten güzel bir galibiyetti.
Umarım böyle devam eder. Hem ligde hem Avrupa'da Fenerbahçe için işler iyi gidiyor. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Son olarak da kapatmadan önce de son kez ufak bir hatırlatma yapayım. Abone olursanız çok sevinirim ve bu videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz diyorum ve kapatıyorum. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.